Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İskoçya Ligi'nde Motherwell ile Rangers karşı karşıya geliyor. 16 puanla lig sonuncusunun bir sıra üzerinde olan Motherwell son sıradaki Livingston'un 5 puan üzerinde, Rangers ise 40 puanla ikinci sırada bulunuyor. Lider Celtic'in 2 puan gerisinde olan Rangers ligde 4 maçtır kazanıyor. Güzel bir seri oluşturan Rangers Motherwell karşısında 5 maçtır kazanıyor, yine galibiyete yakınlar. H2 1.67 15.00.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.